Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın "Çok şükür emeklinin maaşını zor koşulda da ödüyoruz" sözlerine sert tepki gösterdi. Yavuzyılmaz, bakanın sözlerini iktidarın ekonomik iflasının açık itirafı olarak nitelendirerek, bu yaklaşım emekliye ölümü gösterip sıtmaya razı etme kurnazlığıdır. Milyonlarca emekli bugün açlık ve yoksulluk sınırının altında insan onuruna yakışmayan maaşlarla yaşam mücadelesi veriyor. Emekliye buna şükredin demek en hafif tabiriyle vicdansızlıktır dedi. Açlık ve yoksulluk sınırı ile ilgili güncel verilere atıfta bulunan Yavuzyılmaz, 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcamalarından oluşan açlık sınırının 26.149 TL, yoksulluk sınırının ise 90.450 TL olduğunu hatırlatarak, bugün en düşük emekli maaşı 16.881 TL. Yani açlık sınırının bile altında. Giyinme, kira, elektrik, ilaç, ulaşım gibi temel ihtiyaçlar eklendiğinde ise emeklinin geliri yoksulluk sınırının çok çok uzağında kalıyor ifadelerini kullandı. Yavuzyılmaz iktidarın ekonomik politikalarını da sert sözlerle eleştirerek, eğer bugün maaşı bile zor ödüyoruz diyorsanız bunun nedeni sizin ekonomiyi batırmanızdır. Yıllardır ülkenin kaynaklarını çarçur ettiniz. Rant ve yolsuzluk düzeniyle kamu bütçesini tükettiniz. Yap, işlet, devret projeleriyle geleceğimizi ipotek altına aldınız. Şimdi de faturayı emekliye, dar gelirliye çıkarıyorsunuz. Bu hükümet artık vatandaşa bir şey veremiyor. Hiçbir sorunu çözemiyor. Tek verebildikleri şükredin nasihatı. Sizin şükür siyasetiniz batsın. Biraz da Kral Karun gibi zenginleşen yanlarınızda şükredin diye çağrı yapın. Borçlanmadan bir gününü bile geçiremeyen milyonlarca dar gelirliye şükredin demeyi bırakın dedi.